Ya Sapanca'ya geldik. Bungalov evlere bizi bu pijamayla yine rezil ettin.
Ya sus da.
Ya çıkar.
Bıraksana. Kız anam bırak tek ay. Ay kapını ağzını Allah senin belanı ver. Zenginim zengin bak altın.
Sen 2 metre dalyan gibi erkeksin bak şu omuzlara bak. Ah, aslanım benim. Sen askere gideceksin bu baba. Şu kollara bak. Var ya askerleri nasıl?
Kardeşim yapma.
Askerler var ya nasıl devirirsin sen?
Bak zaten gözüm küçülmüş ağlıya ağlıya. Bak şu halime bak ya. Bak Dilber geçmişi hatırlıyor. Ay böyleydi zillerle. He? Aa bak. Ya.
Anlarım! Annem!
Kız lan oğlum dur.
Babası!
Yüreğimiz ay.
Çoluk çocuğa bizi rezil ettin. Valla gerçekten ben Antalya'da rezil oldum ya.
Niye rezil olacağım? En azından ben hayalimi yaşadım.
Ya yüz karası siz kimsiniz ya?
Ya
Bak.
Görmek istemiyoruz artık sizi sosyal
şöyle ya. Bu.
Şu insanlara bir bakın ki ay görmek istiyorum.
medyada ya.
Şunları bir göstersene.
Çocuğuma kötü örneksin resmen.
Sen çocuğuna mı bakıyorsun?
Konuş hala.
Bitlenmiş çocuk.
Ay ay kadın kadın kadın. Ne oldu şu?
Ay ne kadını, kadın dediğin sakallı mı keser?
Ama kimseye deme, haberleri olmaz, tamam mı?
Kadın dediğin sakallı tıraş eder.
Kız anam millete deme sakın.
Erkeksin işte, çık.
Mükremin! Anne! Türkiye senin ağzına etti. Önemli duyurulur.
Kız anam millet hep bakıyor ya sağda solda. Allah be ya çık da git. Biberini ver.
Verdim.
Acı mı bu?
Verdim ya oraya.
Ben kadınım. Ben neyim?
Tamam.
Ben neyim? Ben kadınım değil mi?
Evet.
Ben kadın mıyım? Erkekler benden uzak dursun. Erkekler benden uzak dursun. Gel gidiyoruz biz gel. Gel gidiyoruz biz. Balık sevenler nerede? Allah balık.